Arkadaşlar merhaba. Bugün ayın 14'ü. Geçen haftadan bu haftaya bir hafta geçti. <laughs> Cümle çok iyi. Haftalık olarak <clears throat> analiz yapmak istedim. İlk önce şurada bahsettiğim şeyden yani tek tek burada anlattıklarımın üstünden geçeceğim. Burada anlattığım şey arkadaşlar, burada bu para girişi olmadan herhangi bir aksiyon almayacağım üstüneydi. Zaten bakmışsınızdır. Ki öyle de oldu arkadaşlar. Burada herhangi bir para girişi yokken ben pozisyon almıyorum. Anlattığım gibi bu ürün haftalıkta bozdu. Artık benim için haftalık para girişi olmazsa hiçbir şekilde Ethereum tarafında bir pozisyon almayacağım. Şurada da söylediğim gibi şurada şu bölgede eğer buralara gelirse ki geliyor. Burada da haftalık dönüş görürsem tekrar pozisyon arayışına girerim. Ki Bitcoin'de öyle. Bitcoin'de de şöyle bir şey söylemiştik. Buraların çok fazla işte random bir time frame'de çok fazla açık olduğu için ben buralara çok da şey yapmak istemedim ya. Ethereum daha mantıklı olduğundan bahsettim. Ki Bitcoin'de şu an öyle bir düşüşün içerisindeki, gerçi bütün market düşüyor. Buradaki görmek istediğim senaryo bu şekilde. Yani nereye gelir falan benim için önemli. Yeter ki şu cycle bir daha oluşsun. Onu bekleyeceğiz. Kripto tarafı bu şekilde arkadaşlar. Bitcoin, Ethereum yeterli. Şimdi bugün bu ay aldığım pozlardan bahsedeyim. Bu ay diyorum, bu hafta. Sonra da yeni markete bakarız. Şimdi arkadaşlar US 100'e geçelim. Şöyle. Bu da zangır zungur düşüyor şu an. Şimdi arkadaşlar bu da inanılmaz bir aslında. Ya buraları HTF bakmak her zaman mantıklı. Neden? Çünkü mesela böyle bir hareket varsa sen burada alacağın aksiyon, bakın burada da aynı şekilde. Bu kadar likitte açıkken büyük aksiyonlar alınmaması lazım bana göre. Ya da alıyorsan da çok valid şeyler olacak. Şöyle bir şey beklemiştim. Burası şöyle, bunu da çizdim. Onu da anlatırım. Burası arkadaşlar daily'de güzel bir bölge ama tabii HTF'nin biz inanılmaz sıkıntılı olduğunu bildiğimiz için, yani sıkıntılı derken şişmiş olduğunu bildiğimiz için aksiyon almak istemiyoruz. Şurada güzel bir hareket vardı ama devamı gelmedi. Mesela şurada saatlikte falan bir aksiyon almayı deneyecektim. Denedim daha doğrusu. Şurada bakın, orası burası. Bir de bu henüz daha olgunlaşmamışken bu ikisi de fail oldu. Olmadı. Ondan sonra zaten market şöyle yıkıldı. Şimdi yıkılınca da arkadaşlar şöyle bir şey var. Ellemiyorum yani zaten neyin ne olduğunu farkındayım. İki tane açmışım. O yüzden şey yapmıyorum yani bu bölgeyi. Es geçiyorum.
Ne olabilir arkadaşlar? Ya bana gerçekten mesela şimdi burası hala iyi bir bölge ama ben bunu bu kadar devasa bir alandayken istiyorum ki ben yine şöyle bir hareket göreyim, ondan sonra dahil olayım. Açıkçası. Ki bu da çok uzun bir zaman alacak. O yüzden şu anlık bir şey ellemiyorum bu tarafta. Bu da işte şurası aslında. Yani şurada aldığım pozisyon ki bu kadar. Yani bu kadar büyük bir alanda gidip o ufacık yeri trade etmek dışında büyük bir işlem almak bana göre çok mantıksız. Şu var. Şu Japon JPN 200 Japon endeksi var. Bu da aynı arkadaşlar aslında. Şimdi şöyle günlüğe geleyim. Burada da aksiyonlar aldım. Şöyle aldım. Şimdi burası okeydi. Bu hareketten sonra buralarda bir şeyler almaya çalıştım. Şurada aslında. Yani şöyle gidersek şöyle. Şurada bir aksiyon almaya çalıştım. Ama bu gece bir tane wick attı ve stop etti. Şu şekilde. Yani şöyle falan girdik. Devamı gelmedi. Ondan sonra burada bir tane şunu girdim. Şurası. Buna devamı gelmedi. Bunlar fail olarak kaldı. Zaten sonra paldır küldür yıkılıyor fiyat. Sonra arkadaşlar gümüşe geçelim. Bunları zaten şurada bahsetmiştim sanırım. Bu US 100'de işte nasıl aksiyon alırım falan filan. Ne olursa. Ya bunları zaten tekrar tekrar bakmaya gerek yok. Ben aldıklarımı anlatayım. Siz bu videoyu tekrar izleyip ne almış ne yapmış diye kontrol edebilirsiniz. Çünkü öyle çok saçma olacak. Gümüşte arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Ben zaten şuranın, şu bölgenin, şöyle bir daily bölgenin şurası. Şurası gayet de okeydi. Daha sonra şuradan bir entry aldık. Buradan erken kaçtım. Şu şekilde. Bir arada falan kaçtım. Bu da gitti zaten bayağı. Neyse sonra arkadaşlar daha düşüklerde tabii entry'ler vardı. Ben de şurada bir yerde bir 5M'de bir entry aldım. Şu şekilde. Bunu da burada çıktık. Bu da bu hafta aldığım işlemlerden biriydi. Sonra US 100'de yine LTF'de bir 1M'de deneme vardı. O da fail oldu. Euro GBP vardı. Euro GBP gayet güzel bence. Şu şekilde. Yani ben bunu bir arkadaş attı siteme. Bizim journal sitesine, orada gördüm. Burada da aksiyon alınacak bence. Ya bence mesela bu çok çok daha güzel diğerlerine göre. Öyleydi yani. Burada bir aksiyon aldık. Ufak. Onu da aldık ve çıktık. Yani ben genel olarak hep böyle alıp alıp çıkmaya çalışıyorum. Bunları kapatayım şöyle. Daha sonra bu Japon'da işte stop olduğum pozisyon. Bu da arkadaşlar Euro GBP işte. Düşükte aldım. 1M'deki pozisyon. Yok, bu Euro GBP değil. Bu ne?
Bu sanırım aynen ona daha gelmedim. UK'ye. UK'den bahsedeyim. UK arkadaşlar bana zaten asıl parayı UK kazandırdı. Onu anlatayım size. Şimdi arkadaşlar burası harika bir bölgeydi. Şurası. Ve mükemmel bir derim mitige geldi. Geldikten sonra arkadaşlar bir tane benim böyle swing pozisyonum vardı. Şu şekilde. Bunu da şurada falan kapadım. Ki sonra yıkıldı zaten. Burada da alınabilecek bir sürü aksiyon vardı ve bunların hepsini de scalp aldım bu arada. Çok düşükte. Yani şurada falan. Buralarda, buralarda. Buralarda hepsini scalpladım. Alabildiğince ufak tefek. Main pozisyonum zaten daha swing olandı. Onu da aldım çıktım. Euro Japon yeninde böyle bir pozisyon vardı. Bunu da aldık çıktık. Genel olarak bu işlemlerin hepsini benim siteye gösteririm. Link bırakırım. Orada journal tutuyoruz. Orada görürsünüz. Şimdi bu haftadan bahsedeyim. Bu hafta bu da bir arada işte kaçtığım gümüş pozisyonuydu. Onları incelersiniz. Şimdi arkadaşlar aslında bahsettiğim şeylerde çok bir şey değişmeyecek. Markette bir ay ya bir haftası iyi veriyorsa hatta bir gün iki gün alıp çıkacaksınız. Bekleyeceksiniz. Bu işin raconu kuralı bu. Öyle gidip sürekli işlem denerseniz eğer verdiklerinizi aldıklarınızı verirseniz geçmiş olsun yani olmaz bu iş. Bekleyeceksiniz. Mesela burada gerekirse ne olsun mesela ben ne olsun isterim. Şimdi şöyle bir şey var. Aslında ben aylıkta ben şuraya kadar benim için problem yok. O zaman ben işte ne istiyorum? İstiyorum ki bu günlükte mesela tekrar para girsin. Gelsin işte burada takılsın takılsın. Para girmeye başlasın. Ya ben şu hareketleri göreyim. Ben zaten buralarda bir yerlerde devam ederim. Ama bu kadar fetken mesela şöyle bir hareket gelse ben bu harekette mesela şuralar falan kazanıldıktan sonra artık buralarda zaten içinden geçerim paranın. Hatta burada da bir düşüş hareketi vesaire gelirse. Ya buralar hep bedava para. Ki bizim de yaptığımız mesela bunun da içinde yaptığımız ufak girişlerden biriydi. Yani buralarda bu hafta bir pozisyon arayışı çok zor. Bence çok net bir şey görmeden de aksiyon almayın. Eğer bu hafta kazandıysanız diyorum. Çünkü bu hafta bu Amerika dalgasında veriler falan bile işlenmedi. Mesela Euro Japon yeni bile yani bu kadar fetken insanın giresi gelmiyor bana göre. Ya ben burada mesela istemiyorum artık pozisyon yaratmak. Bana şey gelmiyor, mantıklı gelmiyor. Çünkü gördüğünüz gibi yani biraz böyle bir şey lazım, nasıl desem, bir temizlik lazım.
O yüzden onun ters paritelerinde mesela şey yapabilirsiniz. O da ne olabilir? Mesela bu var mesela USCAD. Mesela burası haftalık, burası güzel daily. Şimdi bu daily'de mesela para girsin, kapatsın falan. Ya bu haftaya kaldı. Ondan sonra mesela bu pushlanabilir. Bu fena durmuyor yani. Diğerlerine göre daha mantıklı. Yani ters korele olanı bulursanız akar. Bu zaten mesela bu da aynı. Yani bu da inanılmaz FED artık. Ya istiyor ki ben şey istiyorum yani. Fiyat gelsin, kaysın. Bu haftalık chart. Ondan sonra biz dahil olalım. Mesela buradaki gibi. Şimdi bu hareket gelene kadar tabii mesela şurayı görme. Ben bu hareket gelene kadar ne yapıyorum mesela? Bu ne zaman geldi? 31 Mart'ta geldi. Bak ben burada bu kapanış gelene kadar yani 2 hafta 3 hafta trade atmamam lazım bu paritede. Yani biraz garantilemesi, temiz görünmesi lazım. Ki bu da öyle. Buna zaten konuştuk. Bu da başka bir endeks. Mesela bu daha mantıklı. Mesela bunun gibi işte. Şimdi bunun içinde bu artık daily bana gelsin. Mesela bu okey. Ama burası tutmuyor. Yani mesela burada aksiyon alan adam stopu varsa haklıdır. Burada mesela gelsin. Burada dönmeye başlasın daily. Bunu teslim ederiz. Bu da bu şekilde. Şimdi altına geçeyim. Altında da arkadaşlar mesela istediğim şey şuydu zaten. Şimdi mesela benim istediğim aksiyon oluşuyor. O da ne oluyor? Mesela buradaki bu hareket. Şimdi ben burada şurada olan hareketler beni ilgilendirmiyor. Yani ben buradaki bana kanıt görmem lazım. Mesela şurada bir aksiyon aldım. Ufak da olsa. Şurada falan kaçtım. Şimdi bu buradan gelecek. 4 saatlikte tekrar dönmeye başlarsa pushlarım. Onun için hiçbir şey yapmam. Başka ne var? Euro GP falan. Mesela bu da öyle. Mesela bu güzel duruyor ama mesela ben buralar falan kazanılmadan burada da aksiyon almam. Şimdi bu gelecek, bu şekilde takılacak. Şurayı falan kazanacak. Ondan sonra ben buradaki dönüşlerde aksiyon alabilirim. Başka da bir şey yapamam. Market aslında çok bakılacak bir şey yok. Euro ile GP'ye bakalım. Mesela Euro'da da şundan bahsetmiştim. Şöyle ya bu biraz gelsin mesela, shortlanacaksa öyle yani demiştim. GP daha böyle net açık. Bunu bekliyordum açıkçası. Ya biraz şuralara çekilsin diye. Yani buralara gelmeden ben buradaki aksiyonlara dahil olmak istemiyorum. Daha böyle bana net bölgelerden yıkılış ya da yükseliş göstermesi lazım ki ben aksiyon alayım. Trade'in arkadaşlar asıl olayı siz bir şeyleri aldığınız zaman köşenize çekilip tekrar aldığınız senaryoların gerçekleşmesini, tekrarlamasını beklemek. Çünkü yüzyıldır aynı olan bir şey hep böyle olacak. Mesela siz kazandınız, kazandınız, kazandınız. Evet. Sonra gidip devam edip devam edip pushlayıp yani biliyor içinizden de aslında yanlış yaptığınızı biliyorsunuz ama kendinizi tutamıyorsanız geçmiş olsun. Olmayacak o iş. Beklemeyi bileceksiniz ki bu hafta bana göre öyle olacak. Çok aksiyon alabileceğimiz bir hafta olmayacak. Şu Amerika hükümet cart curt bir şeyler açılsın.
Ondan sonra mantıklı olur diye düşünüyorum. Bu hafta benim görüşlerim bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi hafta sonları.